Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, gerçeği aratmayacak su böreği, yalancı su böreği diyoruz ama gerçeği kadar lezzetli, gerçeği kadar güzel olan e, yalancı su böreğini yapacağız birlikte. E, kısaca malzemelerimi tanıtayım ben yine. üç yumurtamız var. E, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. bir buçuk su bardağı sütümüz var. iki çay kaşığı kabartma tozumuz var. iki yemek kaşığı tereyağımız var. Ve e, çökeleğimiz e, göz kararı koyuyorum ben. Bir tutam kadar da içine maydanoz doğradım. E, bunu normal peynirde de yapabilirsiniz. Arzu eden isteğe göre davranabilir. Normal peynirle de çok güzel oluyor, emin olun. E, çökelek koyuyorum ben genelde. Alışkanlık diyelim. Maydanozlu, maydanozsuz, bunlar da arzuya göre, isteğe göre. Burada da beş e, yufkamız var. Birlikte yapıma geçeceğiz. Önce e, tepsimize tereyağımızı bir güzel süreceğiz. Alt kısmına. Yumurtalarımızı bir taraftan çırpacağız. üç yumurtamızı bir güzel çırptık. Neredeyse rengi dönene kadar arzu eden mikserde de çırpabilir. Benim kolayıma böyle geldi. Böyle yaptım. Çatalla. Bir buçuk su bardağı sütümüzü karıştırıyorum. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağ karıştırıyorum. Ama yarım çay bardağından biraz daha böyle fazla diyebilirim. Güzel ve yumuşak pamuk su bir hal aldırıyor. Çok güzel bir lezzet katıyor içine. Tekrardan bunları bu sütümüze iki çay kaşığı kabartma tozumuzu da ilave ediyorum ben. Pufuduk pufuduk kabartmasını sağlıyor bu da. Benim sürekli devamlı yaptığım bir börek.
Kabartma tozu içinde putur putur kalmaması için biraz böyle bir çırpmamız gerekti. Şimdi burada beş tane yufkamız var. Bu beş yufkamızı tabii tepsimize olduğu gibi koyamayacağımıza göre ortadan ikiye bölüyorum. Sonra tekrar açıyorum yufkalarımızı. Açıyorum, tekrar ikiye bölüyorum. Yani bir yufkayı dörde bölmüş oluyoruz. Şimdi bir böyle koyuyorum. Bir de tam karşıtına koyuyorum. Şöyle. Bunları da sütle ıslatacağım aralarını. Süt ve sıvı yağ karışımı. Yumurta. Şimdi böyle döke döke devam edeceğim. Yani bir yufkayı dörde bölmüş oluyorum. Her yarım yufkada da ıslatmış oluyorum. Kenarlarından biraz fazla fazla bırakacağım. Onları en son böyle alt kısma çevireceğim. Kenarlarını düzeltmek için. Şöyle şu, şu şekil. üç yufkamızı böyle bu şekilde devam edeceğim. üç yufkamızdan sonra çökeleğimizi koyacağım. Hatta her kata da çökelek koyabiliriz. Öyle de çok güzel oluyor. Hepsi bir yere yığılmamış oluyor. Hatta şimdiden başlayabilirim. Biraz. İki katta bir de dökebiliriz yani çökeleği. Öyle de çok güzel oluyor. Şimdi tepsiye yufkalarımızı güzelce e, dizdik. Aralarını da sütle ıslattık. Ben en son aşamada yufkaların kenarlarını böyle alt kısma fazlalıkları şöyle şu şekil düzelttim. Daha düzgün, daha güzel kızarıyor yanları. Daha güzel oluyor. En son kalan süt karışımımı, sütümüzü, yağımızı, yumurtamızı üstüne ilave ediyorum, döküyorum.
Ee, ve e, küçük bir ayrıntı, bir on beş dakika kadar bunu bekletirseniz bu daha güzel içine çekecektir sütü. Ee, şöyle ufak ufak bıçak yardımıyla e, delikler açıyorum. En son döktüğüm süt tamamen her kata ulaşsın istiyorum. Şöyle son kalan karışımımız da tamamen içine işlemiş oldu. Şimdi ben bunu bir on beş dakika kadar bekleteceğim. Çünkü içine işlesin istiyorum. Yufkaların sütü, o karışımı emsin istiyorum. Evet. Diğer taraftan da yağımı önceden üstüne parçacıklar halinde koyacağım tereyağımı. Bu da e, çok güzel bir lezzet katıyor. Çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Şimdi ben bunu bir on beş dakika beklettikten sonra daha önceden ısıtıyorum zaten. E, yüz seksen derece fırınımızda altı üstü nar gibi kızarana kadar e, pişirmeye devam edeceğiz. Evet, böreğimiz pişti. E, şu anda e, size göstermek için kesmeye çalışıyorum. Çok sıcak. O yüzden biraz zor olacak. Evet, gördüğünüz gibi alt üstü nar gibi kızardı. Pufuduk pufuduk oldu. Börek makasımızla biraz soğuduktan sonra kesiyoruz arkadaşlar. Ama sırf size göstermek için böyle sıcak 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 kestik. Gördüğünüz gibi kat kat. Siz de görüyorsunuz. Pufuduk pufuduk oldu. Üstü de nar gibi kızardı. Altı da öyle. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, e, yorum yazmayı e, unutmayınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Denemelisiniz mutlaka. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz.